Yani e, patronlar ulemayı destek
Bodrum'da bu yıl üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Her Yönüyle Bodrum Sempozyumu yerli yabancı yüz üç tarihçinin katılımıyla başladı.
Hep canlı yaşamış bir şehir, canlı yaşamaya da.
Bodrum'un tarihinden ekonomisine, turizminden eğitimine, geçmişinden geleceğine her konuda bilgi birikiminin akademisyenler tarafından kamuoyuyla paylaşılacağı sempozyum Salmakis Otel'de üç gün boyunca devam edecek.
e, ve Bodrum ve yakın çevresiyle ilgili e, bilgileri kitap halinde e, aktarmak, böylelikle kayıt altına almaktır.
Sempozyumun açılış gününe Türkiye'deki değişik üniversitelerden ve Amerika, Ukrayna, Gürcistan, Moğolistan, İran, Fransa ve Meksika'dan öğretim görevlilerinin yanı sıra Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'la Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun katıldı.
Tarihin parçası. Daha da bilgileniyoruz.
İş adamı Tuncay Karakaya sempozyumun açılışından önce şunları söyledi.
Çalışmalar e, Bodrum kültürüne katkıda bulunmak için yapılmaktadır. Bu e, çalışmalarda daha sonra belgeleri e, yüz tane bu sene üçüncü Uluslararası Sempozyuma yüzün üzerinde katılımcı, konuşmacı, tarihçi, Bodrum tarihiyle ilgili bizim bilgileri sunacaklar. Bu üç gün boyunca sunum yapılacaktır. Bu sunumdan sonra daha sonraki günlerde Ege Üniversitesi'nin matbaasında bunları son yaptığımız toplantıyı da, yani sempozyumu da kitap haline getirip topluma sunacağız. Efendim, İşte durum bundan ibarettir bizim çalışmalarımız. Ben teşekkür ederim.
Sempozyum eş başkanı Profesör Doktor Ahmet Özgiray, Ege Üniversitesi Tarih Bölümünden emekli olduğunu ve annesinin Gümüşlüklü babasının ise Ortakentli olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Bu sempozyuma değişik ülkelerden yüz üç tebliğ ile katılacaklar. E, bu tebliğlerin e, içeriği değişiktir. Turizmden, tarihten, efendim arkeolojiden her türlü konu dahil edilmiştir. Ege Üniversitesi Rektör Hanımı Sayın Candeğer Yılmaz e, Ocak ayında kitabı basacak. İnşallah herkese, sizlere de dahil birer tane verirsek kendimizi mutlu addedeceğiz.
Muğla Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Bayram Akça sempozyumun önemini şu sözlerle ifade etti.
Bilindiği gibi üniversitelerin üç tane ana fonksiyon, fonksiyonu vardır. Bunlardan birisi bilgi üretmek, diğeri öğrencilere eğitim vermek, üçüncüsü de üretmiş olduğu bilgiyi kamuoyuyla paylaşmaktır. İşte bugün burada biz e, üniversitelerin elde etmiş olduğu bilgileri kamuoyuyla paylaşmak amacıyla böyle bir organizasyon gerçekleştirildi.
Sempozyum sonunda hazırlanan belgeler Ege Üniversitesi'nin katkılarıyla birçok dilde kitap haline getirilecek.